Evet, tekrar hayırlı akşamlar diliyorum şahsım, bakanlarımız ve heyetimiz adına. <clears throat> İnşallah hayırlı bir e, akşam olur. İnşallah hayırlı bir gün olur tüm Türkiye için ve afetzedelerimiz için. Tüm çalışmalarımız devam ediyor. Bugün zaten gün içerisinde e, gerekli açıklamalar yine yapıldı AFAD Başkanımız tarafından. Bundan sonra da yine düzenli olarak her sabah e, sıfır dokuz civarında e, bir açıklamayla başlayacağız. E, Deprem Dairesi Genel Müdürümüz Orhan Bey, Profesör Doktor Orhan Bey. Yine AFAD Başkanımızın açıklamaları olacak. Bizler e, açıklamalarımıza devam edeceğiz. Kamuoyumuza amacımız şeffaf sahada yapılan her türlü çalışmayı, merkezde ve sahada yapılan her türlü çalışmayı milletimizle en şeffaf biçimde paylaşmaktır. İlk günden beri zaten her şeyi artısı ve eksisiyle milletimizle paylaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere merkezde ve sahada bütün bakanlarımız, bizler e, gece gündüz çalışıyoruz. Afetzedelerle birlikteyiz ve yapılan tüm çalışmaları da sahadaki envanterimizi de e, afetzedelerimizle, Türkiye ile ve bütün dünyayla da tüm şeffaflığıyla paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz son dakikaya, son ana kadar. Bugün yine e, iki yüz doksan altıncı saatte e, Ragda ve Muhammed kardeşlerimizin enkazdan sağ olarak kurtarılması e, haberimiz tabii yine e, buruk e, bir sevincimiz ama aynı zamanda da ümit ve umudumuzu devam ettiren çalışmalar bunlar. E, hala ümidimiz ve umudumuz devam ediyor. Dolayısıyla son ana kadar da e, bu çalışmalarımız devam edecek. Arama kurtarma ekiplerimizin de bizlerin de motivasyonları, sahadaki bakanlarımızın da her bir çalışma arkadaşımızın da motivasyonları tüm hızıyla sürüyor. iki yüz elli yedi bin çalışanımızın motivasyonu hamdolsun. Amacımız afetzedelerimizin yaralarını bir an önce el birliğiyle sarabilmek, bir an önce onları sarıp sarmalamak ve hep birlikte tüm Türkiye olarak, tek yürek olarak tekrar ayağa kaldırabilmek. Hayat devam ediyor. Kaybettikleri zaten yakınları da, canları da onların hayata devam etmelerini isteyecek. Öyle isteyecektir. Onları hayatlarına devam ederken gördüklerinde mutlu olacaklardır. Biz de Türkiye olarak yapmaya çalıştığımız bu. Kardeşlik içerisinde, birlik, beraberlik içerisinde hiçbir şekilde hiçbir ayrım gözetmeden ama hiçbir ayrım gözetmeden, bunu bütün kalpten, sadece ben şahsım adına da söylemiyorum, iki yüz elli yedi bin yetmiş bir sahada çalışan personelimiz adına, sahada emek veren gönüllülerimiz adına, her bir bakanımız adına, Cumhurbaşkanımız adına, Ve hatta milletimiz adına bunu buradan ifade ediyorum. Bazı kendini bilmezler ne yazık ki buradan hala siyaset devşirmenin peşinde, acılar üzerinden siyaset yapmanın peşinde, hiç yüzleri dahi kızarmadan yakınlarının daha önce çıkarılacağı şekilde, çıkarıldığı şekilde haberleri, dezenformasyon bilgilerini yayacak şekilde hala bu kadar seviyesizleşebiliyorsa ben iki yüz elli yedi bin yetmiş bir sahada bu işe gönül veren, tüm milletimiz tek yürek olmuş, bütün dünya tek yürek olmuş, her bir canı kurtarmaya çalışan bütün milletin vebalini bu insanların üzerine yüklüyorum. Eğer kendileri utanmazlarsa bu vebali onlara yeter diye düşünüyorum. Sadece buradaki insanların ve içeri girdiğinizde merkezde çalışan, orada her bir kardeşimize bakın, hiçbirisi birbirini sen hangi fikirdensin, sen hangi görüştensin, sen hangi siyasi bilmem nedensin diye hiç kimse kimseye sormaz. Bizim aklımıza gelmez böyle bir şey. Her kurumdan gelen, her taraftan gelen ve Türkiye'nin her tarafından gelen sahada da kardeşlerimizin can hane çalışması, baktığınızda zaten herkesin yüzlerinden de, değil mi? Hallerinden de okunan bir durumu ne yazık ki siyaset malzemesi yapmaya çalışacak kadar seviyesizleşen, bu durumu hala acite etmeye çalışan, yaraları sarmaktan ziyade bazı zihniyetler var. Ben bunu milletimize havale ediyorum ve burada ter döken her bir kardeşimizin vebali de üzerlerine olsun diyorum. Ben onları kendi haline bırakıyorum. Kendi çalışmalarımızda neredeyiz? Ee, onlarla ilgili kısa bir bilgilendirme yine yapmak istiyorum. Burada <clears throat> çalışmalarımızda e, ümit ve umudun devam etmesi, işte bugün e, Ragda ve Muhammed kardeşlerimizin de çıkarılması hala ümidin, umudun var olduğunu gösterince <clears throat> sayı azalsa da biz son derece dikkatli davranıyoruz. yüz altmış üçün altına kadar inmiş durumda. Enkazların hemen hemen tamamına e, ulaşmış, çalışmış durumdayız ama son ana kadar da devam ediyoruz. Zaten <clears throat> bunlar da tamamlandıktan sonra bu defa yine dikkatli olarak iş makinelerini yine daha yoğun belki kullanıyor olarak ama çok dikkatli olarak, çünkü enkaz altında hala e, kaybedilen yakınlarımız, kaybedilen vatandaşlarımızın olduğunu da bildiğimizden dolayı o hassasiyetle de enkazların kaldırılması ve cesetlere yine ulaşılması şu andaki yine birincil hassasiyetlerimiz arasında. Bu tamamlandıktan sonraki geriye kalan süreç, onu daha hızlı sararız. Bu candan olunca hepimize acı geliyor.
E, on üç gündür de bu acıyı zaten birlikte sarılarak, birlikte e, ağlayarak, birlikte o buruk sevinçleri yaşayarak hep birlikte geçiriyoruz. İnşallah en kısa sürede hep birlikte yine ayağa kalkacağız. Ee, çalışmalarımız tahliye <clears throat> boyutunda devam ediyor. İş makinelerimiz zaten devam ediyor. AFAD Başkanımız size detay bilgileri gün içerisinde de ifade ettiler. Hani bazı iddialar var. Ee, biraz daha belki somut olarak e, ilk günden itibaren açıklamış olmamıza rağmen, ilk andan itibaren devlet olarak biz, Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere ilk andan itibaren sıfır dört on yediden itibaren buradaydık. Birbirimizle iletişim halindeydik ve AFAD merkezde hemen sonrasında buradaydık. Ve buradan çok acil bir şekilde görevlendirmeler, ön değerlendirmelerin yapıldığını ve bakanlarımızın o hava şartlarında sahada yerlerini aldıklarını, görevlendirilen mülki idare amirlerimizin yerlerini aldıklarını, buradaki AFAD Koordinasyon Merkezi'nin zaten o anda çalışıyor olduğunu, silahlı kuvvetlerimizin, emniyet güçlerimizin, polisimizin, jandarmamızın, her birinin, sahil güvenliğimizin görevlerinin başında olduklarını ifade etmiş olmamıza rağmen bizi savunmaya çekmeye zorlayanlar var. Biz onların seviyesine düşmeyeceğiz. Milletimiz, devletimizin tüm gücüyle yanında olduğunu görmekte ve inşallah <clears throat> zaman ilerledikçe çok daha detay, çok daha güçlü şekilde de görecektir. Buradaki e, sayılara baktığımızda da yine e, ben özellikle teşekkür etmek istiyorum. E, şu anda sahada yetmiş altı bin doksan yedi emniyet personelimiz, altmış dört bin yedi yüz yirmi sekiz jandarmamız, kırk bir bin yüz kırk dokuz Türk Silahlı Kuvvetleri'nden olmak üzere toplam yüz seksen bir bin dört yüz yirmi üç personelimiz, güvenlik görevlimiz e, karada görev yapmakta. Bunun içerisinde sahil güvenlik dahil değil tabii ki. E, onları da kattığımızda aslında bu rakam onun da çok daha üzerinde. Bir de yereldeki güvenlik güçlerimiz var. Ben hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Yine bir teşekkürüm de e, şunu bize dün ifade ettiler. Ben bunu milletimizle paylaşmak isterim. Belki zamanında geldiği, zamanı geldiği zaman bunlar bizim kahramanlarımız aslında. Bu kahramanların milletimizce de bilinmesini isterim. İlk gün hava şartlarının helikopterin özellikle havalanmasına müsaade etmediğini ben ilk gün açıklamıştım burada. Cumhurbaşkanımız da açıkladılar. Hava uçağı kullandık, helikopterle ulaşalım şeklinde.
Gamer merkezindeydi değil mi? Oradaki bir kumandanımızın, bir komutanımızın orada helikopterleri sahaya sürüyor. Dört tane helikopterimiz ilk etapta bir gitmeye çalışıyor, gidemiyorlar. Tekrar geliyor, tekrar gidiyor, tekrar geliyor ve en sonunda verdiği talimat şu. Savaştayız arkadaşlar. Gerekirse ölüme gideceksiniz ama gideceksiniz. Bu kadar net talimat veren ve bu kadar ölümüne yardıma, ölümüne yardıma giden bir güvenlik gücüne, güvenlik güçlerine dil uzatabilecek kadar da haysiyetsiz, affedersiniz daha ileri kelimeleri kullanmak istemiyorum şu anda, haysiyetsizlere de bunu ithaf etmek isterim. Ben bu bunun gibi de silahlı kuvvetlerde, jandarmada, emniyette sayısız ve diğer tüm aynı şekilde sağlıkta, acil kuvveti şu anda enkaz çalışmada yüzlerce, binlerce isimsiz kahramanımız var. Her birinden Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımız ve milletimiz adına ben her birine şükranlarımı ifade ediyorum.